Millet açtır, aç, aç.
Abi acın mezarını göster abi bana.
Burada buraya kadar gelen hep de. Efendim?
Acın mezarını göster. Acından ölmüş.
Yetişine be. Cahil, cahil, cahil.
Acından ölmüş. Mutlaka var ya. Şu adamın var ya, nereden baksan iki trilyonluk evi falan vardır yani. Ama ben kiracıyım, ben ağlamıyorum.
Ne vardır?
Ben kiracıyım, ben ağlamıyorum. Bak dikkat edin.
Neyim vardır?
İki, nereden baksan iki, iki, iki milyar üç milyar evin vardır yani. İki üç tane dairen vardır. Ama ben kiracıyım, ağlamıyorum.
Bir dakika sana bir şey diyeyim. Ben başta ben dükkanım vardı, bitti.
O olabilir.
İstop ettim. Ben şeyde dükkanım vardı, dairem vardı, sattım. Şimdi kiradayım.
Kira, ben ben kırk senedir kiradayım, ağlamıyorum.
Evet. Kız sen bile yapamıyorsun ki sen, sen onun gibisine verdiği.
He? Ben kırk senedir kiradayım, Allah'ıma çok şükür ediyorum abi.
He?
İyi diyor abi, ekonomi iyi diyor.
Kim diyor?
Abi ekonomi iyi diyor.
Benim oldu bitti yok, zaten yok.
Abi ekonomi, ek, ekonomi iyi diyen adamlar biraz kafasına vurmak lazım.
Ne ağlayacağım? Ekon abi kim aç yok ya, yalan söylüyorlar abi.
Aç yok mu abi kimse?
He. Adam şimdi vardan yoğa düşmüş ya.
Kim, kim yalan söylüyor?
Ya vardan yoğa düşmüş ya, yani şimdi yokluk şey yapıyor yani.
Bana bak la. Yalan, yalan söyle deme bana bir daha.
Yani ama yani o, şimdi
Bir daha yalan söyle deme. Çakala vallahi.
işine bak abi hadi. Allah işte fikrine göre veriyor işte. Varken kıymetini bilmedi, şimdi sürün. İşte kurban olduğum Allah vermesini de bilir, almasını da bilir. Şükretmesini bileceğim. Bak ben kirada olduğum halde ben ağlamıyorum yani. Allah'ıma şükrediyorum yani, tamam mı? Adamın evi var, barkı var, yok diyin ağlıyor. Kurban olduğum Allah öyle yok etsin.
Ama şimdi o kendi işi alamıyor ki, vatandaş için alıyor.
Allah Allah. Allah. Benim için ağlamasın. Ben, ben, ben Yüce Rabbim bu dünyaya getirdiyse ben aç bırakmaz hemşerim.
Evet, senin için de alamıyor. O, o, o vatandaş için alıyor.
Ben Allah bu dünyaya getirse ben aç bırakmaz.
Sen senin demek ki senin karın tokken sen komşusuna vermiyorsun demek ki o zaman.
Tamam mı? Karnım aç, aç da kalsam, susuz da kalsam kimseye ne acım derim ne de dokum derim yani.
O komşusu için alıyor. Ya kaç, ya kimse belli zaten kimse vermez.
Sinirlenme, sinirlenme.
Allah Allah.
Bu televizyon var ya, iki seneden beri yalan söylüyor, yüzde altmış beş alacaklar alacaklar, aldılar yüzde altmış beşi.
Ya. Türkiye'de yani sol hayatta iktidara gelemez. Sandığın başına geldiğinde millet yine basacağına basar yani.
Bu, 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 bak bak, dinle dinle. Bu televizyonun da bir öz kardeşi var.
Geldiği zaman ne yapar ama biliyor musun?
Ne?
A Haber
Fox,
Sol geldiği
izle.
Fox T
zaman ne yapar?
A Haber izle.
V, Fox T V.
A Haber izle. Hadi git.
Biz
Ben A Haber izliyorum ben.
A, tam A Haber izle.
ya ben A Haber de istiyorum.
Sonuçları doğru söyledi A Haber.
Tam A Haber izle abi. İzleme daha.
Niye, niye bana böyle yapıyorsun?
Bak ama
Gelme buraya. Bu mikrofona konuş.
Halkın televizyonu değil mi bu?
sol gelemez dedi ya.
Hı?
Sol gelemez dedi ya.
Halkın televizyonu niye kovuyorsun ki beni?
Sol geldiği zaman ne yapar?
Niye kovuyorsun beni?
İzleme o zaman.
Ne yapar?
Yandaş diyorsun. Yandaş diyorsun abi.
İşte yüzde altmış beşte iktidara geliyor. Geldiniz mi?
Hı.
Hep yalan dolan yalan dolan yalan dolan.
Ne diyeyim abi, araya giriyorlar şey yapıyorlar.
He? Soğan, sarımsak, patates dediniz, anlıyor musun? üç sene ne oldu?
Aa, soğan samırsağı biz vatanımızı satmak yani.
Ne oldu? Sen bir kere tarafsız olacaksın bak.
Ben tarafsız.
He, ben, ben savunma. Bu millet var ya, soğana, sarımsağa, patatese bu memleketi satmaz. Anladın mı? Satmaz. Sizin yalanlarınız.
Evet.
Almanya gurbetçilere Alman devleti beş bin euro mu? Ben elli senedir Almanya'da yaşıyorum. beş bin euro verdiyse şerefsin. Var mı burada bir Almancı? Gelsin bana desin ki ben aldım. Siz televizyonda yayınlıyorsunuz bunu. Bu milletin anlıyor musunuz? Canına kıydınız ben. Yazık, günah.
Niye, ne yaptık abi?
Buralar ahırdı, ahır, ahır buralar. Bak bak buralar hep ahırdı. Ha? Ahırdı.
Camiler ağır mı?
Ben var ya, ben bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde şu Galata Köprüsü'nde iki tane Chevrolet arabamız vardı. Simit satıyordum. Golden Cikleti, zambak cikleti. Sen biliyor musun Golden Zamba? Biliyor musun? Golden Zamba. Bilmiyorsun.
Erdoğan dedi ki ben görevden oldum.
Erdoğan'ı konuşmayalım. Erdoğan kim ya?
Ya o zamanki dünya ile şimdiki dünya öyle değil.
Şşt, bir dakika bir dakika.
O zaman
Erdoğan kim ya? Şşt.
Konumuz o şu an.
teknoloji yoktu.
Ya Erdoğan'ın üzerine mi kurulmuş?
Ya
Anladın mı?
Şşt.
makarnacı oluyorsun ya bir şey oluyor.
Konumuz o.
Erdoğan kim ya?
Halbuki ne makarna
Millet millet
Erdoğan dedi ki
alıyorlar ne bir şey oluyorlar.
millet. Mesele millet vatan.
Erdoğan dedi ki ben
Ya bırak Erdoğan'ı ya.
Gittiği zaman makarnacı diyorlar.
Erdoğan kim ya?
Ağzını iş yapar ama bir çakıl taş dikmezler yani.
Cumhurbaşkanı. Ben Erdoğan'dan daha üstünüm, daha üstünüm. Ben vatandaşım.
Ama ağızlarını
Seçen benim. Mevkiye getiren onu benim. Ben üstün olan benim, o değil. Anladın mı? Sensin. Erdoğan kim? Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu zaman bin dokuz yüz yirmi üçte Erdoğan mı vardı? He?
abi Erdoğan dedi ki tamam yayınlayacağım.
Bunu yayınlayacaksınız değil mi?
Dedi ki ben bu görevde olduğum sürece faiz yükselmeyecek dedi ama yükseldi.
Yalan, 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 yalan. Uğur Dündar size ne kadar para veriyor?
Abi sen bu konuları boş sen
He? Uğur Dündar var ya bak bu ülkede Doğan Selik, dinle dinle. Doğan Selik, Doğan Selik'le reklamı yaparken arabanın yağ çubuğunu, ben motor tamirciyim, arabanın yağ çubuğunu kısaltmış. Sözde yağsız dolaşıyor arabayla beraber bir saat geliyor, çekiyor, yine yağ yok. Motor kitlememiş. Tamam mı? Ama akıllı bir tamirci geliyor oraya, gerçek yağ pucunu sokuyor. Üç buçuk lira yağ vardı motorda.
Evet. Gerisini almış.
A Haber değil.
Aldınız yüzde altmış beş işte bak bunlar söyledi yüzde altmış beş dedi, yüzde altmış beş dedi. Aldınız mı?
Yok. Almadınız. Siz de almadınız.
Aldınız mı? Aldınız mı?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti seçmedi.
Aldınız mı? elli, elli, e,
Tayyip Erdoğan'ı Türk Cumhuriyeti seçmedi.
ya kim seçti ya?
elli altı tane, elli altı, bak bak, dur be.
Göçmenler seçti, Afganlar seçti, Araplar seçti, Suriyeliler seçti.
Sen çantayı. Bak, e, elli, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çünkü Türkiye'nin Cumhurbaşkanı değil, Göçmenistan Cumhurbaşkanı oldu.
Yok ya, yok ya.
Evet, kim seçti?
Baktın mı nüfusa?
Afganlar seçti, Araplar seçti, Suriyeliler seçti.
Baktın, baktın mı nüfusa? Baktın mı nüfusa? Kaç milyon Suriye yaşıyor burada?
Kaç milyon var?
Kaç milyon Suriye?
Evet, zaten bugün, bugün, bugün,
Kaç milyon yaşıyor? Kaç milyon? Kaç milyon yaşıyor? He? on dört milyon seçmen mi? Seçmen. Bu te bak, bunu bak, yalan, yalan, yalan.
evet yalan değil. Türk parası nerede? Bana söyler misin?
He?
Türk parası demek bayrak demek. Türk parası yerlerde.
Hani nerede?
Evet.
Hani?
Sin Sinan bak.
Hani hani nerede?
Evet, Afrika'nın, Kenya'nın, bütün dünyadaki en düşük devletlerin devlet,
Nerede? Ya sizin işiniz gücünüz palavra ya. Palavra, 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 palavra.
Sen var ya altı ay, altı ay boyunca C H P'yi destekledin ama başaramadın.
en düşük devletlerin ayağının altında kalır. Türk parası.
Yine biz başardık.
Haş, palavra, palavra.
Türk parası bayrak demektir.
Bak bak.
Türk parası bayrak demektir. Ayak altına düşerse o ülke yönetilemiyor demektir.
Hani nerede para ayak altında ya?
Evet.
Hepsi cebinde ya.
Bizim değil. Git.
Hepsi cebinde.
Papua Yeni Gine'ye git.
Niye konuşturmuyorsunuz beni?
Kenya'ya git. Oralarda ayak altında.
Beni niye konuşturmuyorsunuz?
Oralarda ayak altında. Papua Yeni Gine'ye git. Kenya'ya git.
Yılbaşından bu zamana kadar yüzde yetmiş devalüasyon oldu ülkede.
Gürcistan'a git.
Sen ne aklın?
Bulgaristan'a git. Ayak
Bul. Altı sıfırları unuttunuz, altı sıfırları.
Altı, daha
Pul oldu pul.
Altı sıfırları unuttunuz.
kötü oldu şimdi.
Yılbaşından bu yana yüzde yetmiş enflasyon oldu.
Bak bak. Millet, millet yiye içiyor geziyor, yiye içiyor geziyor bak.
Altı sıfır değil. Dokuz sıfır olacak şimdi.
Herkesin elinde üç beşer torba, torba, torba.
Dokuz sıfır oldu.
Ya boş ver ya.
Dokuz sıfır oldu.
Bak beş sene, bak beş sene attınız tuttunuz.
Evet. Dokuz sıfır.
dört yüz bin lira bir kilo.
Yeme, yeme.
Aç mı kalacağım? Niye yemeyeceğim?
Kaşarla mı doyuyor senin karnın?
Bir kilo et dört yüz bin lira.
Senin karnın kaşınla mı? Etle,
Samanla dönüyor.
Yemeyecek miyim?
etle mi doyuyor?
Sen yeme o zaman.
Ulan kurban kesiyorsun, bir sene dolapta saklıyorsun be.
O zaman o zaman kim yapıyor onu? Onu, onu sizin gibiler yapar.
Sen yapıyorsun. Ee, sizin gibiler yapar.
Sizin gibiler yapar.
Milletin karnına giriyorsunuz bile be.
He? Ben Beykoz'dan geliyorum.
Evet.
Sen nereden geliyorsun? Kim söyledi onu?
Milletin karnına giriyorsun, milletin karnına.
He? Kim? Sen nereden geliyorsun?
Evet. Milletin, Türkiye'nin gelirinin yüzde sekseni cemaatler ve tarikata yiyor. Kanımızı yemiyorlar.
Kim emiyor ya?
Evet.
Kim emiyor?
Tayyip Erdoğan geldiğinden, hükümet olduğundan beri, geldiğinden beri cemaatlere, tarikata üç yüz milyar dolar aktardı.
Kim emiyor? Kim emiyor? Kim emiyor? Kim? Yalan.
Evet.
<laughs>
Peki, Okçuluk Vakfı ne iş yapıyor?
Ya geç ya.
He? Aşı, aşı mı üretiyor? He? Uzay mekiği mi üretiyor?
Sizin palavranız burada geçmedi, geçmedi, geçmedi.
Silah mı üretiyor? Evet. Okçuluk Vakfı Tayyip'in oğlunu ne iş yapıyor, ne iş?
Bitti, bitti. İflas etti, iflas etti. Sizin palavralarınız geçmedi, geçmedi.
Trilyonları, trilyonlarımızı akıtıyorsunuz.
Bak, bu televizyon gerçeği, şimdi gerçeği söylüyor.
Ok, onu söyle bana. Okçuluk Vakfı ne iş yapıyor?
Gerçeği söylüyor. Ya geç onu, geç ya, geç ya.
Ne üretiyor? Ne üretiyor?
Geç. He. Ok, Okçuluk Vakfı'nı gör.
Ne üretiyor? Okçuluk Vakfı ne, ne üretiyor?
Türk Silahlı Kuvvetler Vakfı'nı konuşalım seninle beraber, ne yapıyor?
He? E, konuşalım o zaman, para var.
Ha? Hadi konuşalım.
Peki Amerika'daki gökdelenlerimiz üç tane gökdelen otuz beş kat yaptık.
Hadi konuşalım. E, yaptık güzel.
Kime verdik bunu?
Kime verdik?
Te, çocuk tecavüzcüsü Ensar Vakfı'na verdik.
Ya git ya.
Evet.
Paramız var.
Tayyip'in oğlu Mehmet Ali Kıray boksörün meşhur çiftliğini satın aldı. Neyle aldı?
Hani tapusunu göster.
Ya tapusu nerede gösterirler sana?
Palavra, palavra.
Ne palavrası?
Siz bu yine, siz yalan, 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 yalan.
Ya zaten siz FETÖ'nün FETÖ'den geldiğiniz için siz yalan söylemeyi, iftira atmayı iyi beceriyorsunuz.
FETÖ sizin yanınızdaydı, sizin yanınızda, sizin yanınızda FETÖ. FETÖ, FETÖ sizin yanınızdaydı, yanınızda.
Siz kumpasçısınız, kumpasçı.
Bak televizyonlarda söylediler, söylediler.
Çünkü siz